Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane ol oynuyoruz. PES 16 Michael Up, Michael Up diyorum ya. Şimdi daha çok vermek istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz diyelim ve benim karakterimin kaşları neden birleşik? Bana bunu açıklayın. Tipini sikim senin ya. Oğlum ben bunu ayarlamadım ki böyle. Neyse. Benim Brezilya ayrı bilgim var. Türkiye lisanssız olduğu için ben ne yapayım başka bir oyuncuyu. Şimdi hangi ligde oynayalım? Nerede oynayak Doğukan? Hangi ligde? Bence La Liga'da oynayalım. Ben Ronaldo ve Messi'ye rakip olmak istiyorum ya. Şimdi hadi. Başlat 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 başlat. Hadi. Profesyonel bir futbolcu oldunuz. 750 GP puan topladınız. Evet. Real Sporting mi? Real Sporting mi? Yani Barcelona Real Madrid varken Real Sporting ne lan? Ama karakterim sadece çok şekil değil mi? Ha? Çok şekil bir karakterim var. Aslında evet, tamam. Hiç uğraşmayalım. Direkt maça geçelim bence. O maç günü Espanyol'la. Evet, taş kafa için bütün seyirciler ayakta. İnşallah yedek değilizdir ya. Abi inşallah yedek değilizdir. Oyun planına bakıyorum heyecanla. Taş kafa forvette oynuyor. Süperiz. Taş kafa forvet, evet. Bu formamızı sevdim. Tamam. Hadi ilk maçımıza çıkalım. Yaklaşık bir efsane oldu. 50-60 bölüm çekmek istiyorum ya. Lay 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 lay. <laughs> Doğukan diyor ki ne yapıyorsun? 3-1. 3-1'e gömüldüm kanka. <laughs> Harbi ben ciddi ciddi ilk defa efsane ulaştım. Ne bok yiyeceğim onu da bilmiyorum. Oğlum karakterimin numarası 31. Sonra Muratcan neden böyle? Neyle top istiyor lan biz? Oğlum biz neyle top istiyoruz? Onu bile bilmiyorum.
X X.
Hayır oğlum, FIFA'da X'te PES'te nasıl?
Orada da X.
Hayır.
E bak bir.
At helal adamsın. Taş kafa gidiyor. Kaptırdı taş kafa. Gerizekalı taş kafa.
Yuvarlak o da orkestra.
Allah'ım yanlışlıkla yuvarlığa bastım, adama kayıyordum Doğukan.
Hadi dur. Neyle istiyoruz bulacağım lan şimdi.
Bak senin eksi.
Hayır o FIFA'da lan, PES'te farklı bir şey ya, bulamadım. Adamsın lan sen. Al onu, al onu, al onu taş kafa. Hadi be taş kafam. Taş kafa bugün atacak gol.
Neyse go.
Allah'ım hayır. Abi adamsın kaleci. Adamsın kaleci. Hadi be abi, hadi be abi, hadi be abi. Hadi be güzel abim, pas at abim. Hadi be abi. Evet evet, taş kafaya oyna, taş kafaya oyna. Başka ne bok yapacaksın? Ya helal. Hocam. Hocam gözlerine... Hocam gözlerinize sokabilir miyim? Ya ben şunun zorluğunu biraz düşüreceğim ya. Ama maç içinde olmadığı için ilk maç katlanacağız. Süpersin, süpersin kale, süpersin. Aha aha tamam, R2 ile istiyormuşuz lan. Al onu, al onu, al onu, helal, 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 helal. Hadi be taş kafa, sen bugün atacaksın bir tane. Bizim takım da çok kötüymüş be abi. Hayır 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 abi, hayır abi, hayır abi. Ezan sesi gelebilir, kusura bakmayın. <laughs> Ah ah taş kafa, ah bir gol atamadım be taş kafam.
Oğlum gelsin ne olacak? Onlar sanki
Ya oğlum bazıları şerefsizlik yapıp yoruma yazıyorlar işte kız şu sesi falan filan. Ya oyna be Allah'ın geri zekalısı.
Taş kafa süper. Taş kafadan mükemmel hareket. Taş kafa Allah belanı versin. Biz kaybettiğimiz topu alırız. Taş kafa alır o topu. Allah'ım yediğimiz gole bak abi ya. Abi yediğimiz gole bak ama ya. Ne kadar saçma bir gol ya. Aa beni çıkardı. Beni çıkardı şerefsiz. Neyse diğer maç. Şimdi videoya girdim tamam. <laughs> Ay forma. Kırmızıyla oynayak lan bugün. Başlama bir dakika, mevkimiz nerede bizim? Tamam taş kafa. Aa kondisyonumuz düşük biraz neyse. Bu maç bizim. Başka yolu yok. Bu maç da bizim olacak. Başka vuracakken yuvarlak tuşuna basın. Sana ne lan? Ne oldu lan, bak videodayım, mal mal <laughs> küfretme.
Lan senin odana bir baskın yapmadım mı?
Hayır.
Bakayım sen bilmiyorum.
Benim odaya yapmadılar ki. Şaplakladım lan ben.
Hayır hayır, onu demiyorum ya.
Benim odaya kimse baskın falan yapmadı kanka az önce.
Babanın götünü.
Oha oğlum. Halüsinasyon görmeye başladı Doğukan.
Ne diyorsun?
Taş kafa hadi be taş kafa. Oğlum ben konuşmayı unuttum yalnız. <laughs> Odaklandım maça anasını satayım.
Ben de şu an çok
Ha, hakem artık ver ya, bıktım bıktım. Ha, illa anana mı sövmem lazım hakem, anlamıyorum ki seni. Al onu be, al onu be. Allah'ım ya Rabbim, bunlar beni deli ediyor ya. Hayır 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 hakem, hakem verme faul. Helal. Abi ne kadar sıkıcı oynuyorlar ama ya. Bakın sağ beke bak, koşamıyor daha.
Annesini yapma.
Hadi be taş kafa, bir boka yara be. Allah'ım çok kötü oynuyoruz ya. Çok sıkıcı bir şey bu. Millet nasıl keyif alıyor anlamadım ki ben. Evet, pas yapacağım lan, pas yapacağım. Ha. Salak ya. Yemin ederim geri zekalı ya. Gerçi ben de daha efsane onunla alışamadım bile de. Al onu, gözünü yiyeyim. Bokunu yiyeyim, al onu. Al o topu ya. Sıç sıç. Helal lan sana. Hadi alacağız, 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 alacağız. Al beni oyundan çıkardı ya. <coughs> Takımımızın kazanmasını bekleyeceğiz. Hadi. Neyse. Bu bölümden bu kadar. Beğendiyseniz beğenin yani. Çünkü sinirsiz bir maç oldu. Adımız gibi olmadı. Aslında gıcık oldum ama sinir olmadım. Görüşmek üzere. Doğukan, ne diyorsun bu konu hakkında? Video kapattım ha. Lan. Anasını satayım, trolleyecektim ya. Neyse.